Yağmura rağmen piknik ve yağmura rağmen kedi besleme. Her yerde. Islanmasın mamalar diye en kuytu orayı bulduk. Gölün güzelliğine.
Gidiyorlar mı? Hadi. Hadi inşallah gidiyorsunuz. Onlar çeksin bize. Çocuklar, gençler, bir resim çekebilir misiniz biz?
Bir fotoğraf çekebilir misiniz? Şey burası esiyor.
Yok o kadar esmiyor. Yok şey etrafı şey bayağı geniş.
Anacığım oradaki kedi yanlış yere gidiyorum. Buraya gel. Onu çekeyim dedim.
Neyse.
Burası evet esiyor ama orası da hep yağmur sen.
Orada bir şey yok, esmiyor o kadar be.
Şu çiçekli yer üstteydi herhalde yine aynı yerinde.
Hayırlı sırası falan. Ne yapalım Eda'cığım yani? Bizim böyle maceramız böyle olacak. Altılı evi de sarkıtmıyorlar ya. Sarkıtmayacak mı? Hayır, şurada bir dedi ya adam orada renk değişmesi olursa diye şey bir şey yok değil mi?
Ya. Yazık oldu benim pastama ya.
Ne oldu pastana?
Tamam.
Pastayı kim yaptı?
Resmen bunlar için gelmişiz ha.
Ha.
<laughs> Bir,
Bu şişman iyi yemiş mi?
Bak yedikçe yiyebilirsin. Ama ondan Eda
ha.
Siyah kek koyayım.
yemez ki, verme.
Sadece şişmandır umarım.
Siyah kek koyayım.
Şeyi nereye koydunuz? Heh. Yerim tabii.
Ay yağmur da hızlandı ha.
Aman kızım da ya.